Acaba intihar oranı en yüksek ülkeler nereler? En yaygın dini inançları da neler diye sorduğumuzda karşımıza böyle bir liste çıktı. Bu liste o kadar kabarık ki şunu anlamamız lazım. Biz o intihar durumlarını şu an her ülkede, dünya çapında her yerde görüyoruz. Sadece Japonya'dan örnek vereyim bak. Japonya'da sevgi intihar ormanı diye bir orman var.
Evet.
Yani ülke bunu kabullenmiş, insanlar bunu kabullenmiş ve bu orman için arama ekipleri, polis ekipleri vesaire görevlendirilmiş. Çünkü biliyorlar ki gün be gün orada intiharlar var ama çok büyük bir orman, nerede ceset bulacağımızı bilmiyoruz. Arama ekipleri her gün oraları incelesin. Ve araştırdığımda bak çok şaşıracağız belki ama yedi yaşından tut belki yetmiş doksan yaşına kadar çok küçüklerden başlayan intihar durumları var. Ya anlayamadım, yedi yaşındaki çocuk nasıl intihar edebilir? Onun dünyasında bu nasıl olabilir? Anne baba belki inançsız ve çok kötü bir şekilde büyütüyor çocuğu. Izdıraplar çekiyor ama hiçbir tesellisi yok. Ailenin de yok çünkü. Bir zaman sonra demek ki dünyadan inanılmaz büyük bir kaosun içinde büyümenin verdiği bir azap oluyor. Bir de ne var? Normal karşılandığı için tamam o zaman ya gideyim de hayatıma son vereyim oluyor.
Konferans kısmı var Risale-i Nur'da. Sözlerde geçiyor. Diyor ki Bismihi Subhanehu, imanın rükünlerinden birisinde hasıl olacak bir şüphe veya inkar, dinin teferruatında yapılan lakaytlıktan pek çok defa daha felaketli ve zararlıdır. Şimdi bu ne demek? Birazcık açmak istiyorum Elif. Diyor ki imanın rükünlerinden, yani iman esaslarından herhangi birisinde ortaya çıkabilecek bir şüphe veya bir inkar, dinin teferruatında, ayrıntılarında yapılan hatalardan çok daha felaketli ve zararlıdır diyor. Şimdi dinin teferruatı nedir? Biraz bunu açmamız lazım. Aslında dinin teferruatı, yani İslam'da farz ve vaciplerin dışında kalan tüm hükümlere teferruat deniliyor. Yani buna örnek olarak şunları verebiliriz mesela. Namazın on iki farz ve vacipleri dışındaki her şey teferruat.
Teferruat.
Ama biz ne yapıyoruz? İşte Ramazan'da değil mi? Çok yaptığımız bir şey ülkece. İşte Nihat Hatipoğlu'na hep böyle işte uzayda namaz kılabilir miyim? Sakız çiğnemek orucu bozar mı gibi teferruattaki soruları soruyoruz. Ama neyi neden yapmalıyım? Ben neden oruç tutmalıyım? Ben neden tesettüre girmeliyim ve ben neden namaz kılmalıyım gibi soruların cevabını aramıyoruz, peşine düşmüyoruz. Peki ne oluyor? Teferruatta yapılan şeyler bizim imanımızı elimizden almaz. Evet ama iman hakikatlerinde ortaya çıkacak bir şüphe veya inkar bizim sonsuz hayatımızı sıkıntıya sokabilir. Bir de iman şey değil böyle, hani ben Allah'a iman edeyim, bir de işte kadere iman edeyim ama diğerleri benim kafama böyle bir şey değil iman.
Değil.
Hani hep diyoruz ya bir paket hükmünde, ya bir pakette işte sulu boya tablosu düşünelim. Ya işte ben yeşili alacağım, kırmızıyı alacağım, diğer öyle bir şey söyleyemezsin. Hepsini beraber satın almak zorundasın. İman hakikatleri de böyle aslında. Hepsini beraber alman lazım. Bu noktada da kendimizi en iyi seviyeye çıkarmamız lazım. Bunun en iyi seviyesi de aslında şimdi okuyacağımız yerlerde söylüyor. Bunun içindir ki diyor, şimdi en mühim iş, en önemli iş taklidi imanı tahkiki imana çevirerek imanı kuvvetlendirmektir, imanı takviye etmektir ve imanı kurtarmaktır. Taklidi iman ve tahkiki iman meselesi bence çok önemli. Kendimden örnek vereyim. Bundan belki on beş yıl önce, tam hatırlamıyorum ama Tesettüre girdiğim ilk zamanlar. Tesettüre neden girdim? Çünkü benim annem tesettürlü, benim anneannem tesettürlü, benim teyzelerim, halalarım, benim ablalarım, benim kuzen, herkes tesettürlü. Benim için zaten tesettüre girmemek diye bir seçenek yoktu.
Değil mi?
Taklit ettim. Sonra zaman geçti. Dedim ki ben biraz araştırayım. Araştırdım, işte Risale-i Nur'larla tanıştım ve dedim ki bir dakika. Tesettür bu değil. Tesettürümü daha iyiye çevirmem lazım. Yani tahkiki, gerçek anlamda bir tesettür yapmam lazım. İmanımızda da sorun bu. Bazen işte benim annem iman eden bir kadın, namaz kılan bir kadın. Benim işte babam iman eden bir adam, namaz kılan bir adam. Dinini yaşamaya çalışan bir adam. Ben de tamam işte öyle olabilirim deyip namaz kılıyorum. Bazı arada kılmıyorum. İşte aksaklıklar gösteriyorum falan. Ya buradaki sorun ne aslında? Taklit ederek bir şeyleri yapıyorum ama hiçbir zaman tahkik seviyesine çıkmıyorum. Tahkik seviyesine çıkmayan iman da beni dünyadaki hiçbir olumsuzluktan kurtaramayacak. Başıma her bir şey geldiğinde isyan ediyorum. Ama imanı tahkiki böyle bir şey değil ki. Demek ki ben taklitte kalmışım.
Ve taklit ettiğinde de böyle bir vesvese gelse, bir yerden böyle bir gol yesen, bu dini anlamda da olabilir, hayata dair de olabilir, bir çelme takabilirler sana.
Evet.
Orada bir güç yetiremiyorsun artık bu yaşadığın şeylere. Ne lazım sana? Bir dayanak lazım. İman aslında en büyük dayanak değil mi? O dayanak olmadığı için sen bu vartaya düşmeye başlıyorsun. Bir de biz şunu bence şaşırıyoruz. Taklidi tahkikiye çevirmek demek, inşaatta moloz taşımak demek değil. Yani daha fiziksel bir yorgunluk, daha çok çabalamak. Bu, bu değil tahkikiye çevirmek.
Evet.
Hani gözümüzde büyütmeyelim yani bu meseleyi. Taklidi bir inancın varsa bunu tahkiki yapmak için ne yapman lazım biliyor musun? Bir dakika. Benim kafamdaki sorularla benim yaşantım ne? Bunları neden yapıyorum diye araştırdığımda zaten imanın taklididen tahkikiye geçiş yapıyor.
Evet. Bir de neyi neden yapıyoruz şuuru o kadar önemli ki. Yani bir insan ben neyi neden yapıyorum?
Evet.
Bu bana şu an neden emredildi? Buna gerçek anlamda mantıklı cevaplar bulduğunda yapmayacağı bir şey yok. Gerçekten. Mesela geçenlerde bir ablayla konuştuk. İşte Uhre'de hizmet eden bir kardeşin annesi. Dedi ki ben dedi kızıma neden tesettüre girmesi gerektiğini o kadar güzel anlattım ki dedi. Küçüklüğünden beri hep böyle bir şekilde aşıladım ona dedi. Ve tesettüre girmesi gerektiği zaman da dışarıya tesettürsüz bir şekilde çıkmadı. Ben hani neden gelmiyorsun, çıksana dışarı gibi bir şey söyledim. Hayır anne artık çıkamam dedi. Yani gidip tesettürünü giymiş, takmış, ondan sonra dışarı çıkmış. Çünkü annesi ona bunu anlatmış. Sonra yıllar geçiyor, işte bir okula gidiyor. Güzel bir okul böyle. Orada güzel bir öğretmeni var. Bu arkadaşımız da namazlarını bazen kılıyor, bazen kılmıyor falan. Sonra bir gün okuldan geliyor. Odasına giriyor. Annesi de diyor ki herhalde çok yoruldu, uyuyacak diyor. Sonra bir giriyor içeriye. Kapıyı işte kapatıyor falan böyle. Sonra iki saat, üç saat boyunca namaz kılıyor. Annesi giriyor, bakıyor, işte sürekli namaz kılıyor bu kız, ne oldu falan gibi. Konuşuyor kızıyla ve kız diyor ki öğretmenimiz bize namazı o kadar güzel anlattı ki işte ben bugüne kadar kılmadığım namazların kazasını kıldım falan gibi.
Maşallah ya.
Yani ve çok lezzetli olduğunu söylemiş. Yani hayatımda öyle namaz kılmadım demiş. Annesi orada kendini suçluyor. Diyor ki ben kızıma tesettürü anlatmıştım ve bunu yaptı. Ama ben bilmiyordum demek ki namazı anlatamamışım. Allah karşısına hayırlı bir öğretmen çıkarmış. O anlatmış ve benim kızım hemen bunu yapmış. Neden? Çünkü öğretmen ona neyi neden yapması gerektiğini doğru üslupla anlatmış ve bu çok güzel bir şey aslında. Yani ben şöyle düşünüyorum. Bu iman hakikatlerini neden bilmemiz gerekiyor, neden hayatımıza geçirmemiz gerekiyor'nun sorusunu verdiğimizde zaten kainata meydan okuyoruz galiba, değil mi?
Evet. Peki bu sorunun cevabını bulamayanlar Sevgi ne oluyor?
İnanılmaz büyük boşluklar, hayattan lezzet alamamalar, sorularının cevabını bulamadığı için dünyada aradığı şeyin karşılığı yok, bulamıyor, girdaplara giriyor, bir şeyi kaybettiğinde çok büyük acılar çekiyor ve sonra ne oluyor?
Evet. Kesinlikle.
İman noktası tamamen yok ya da hiç inanmayan bir ailede hiç dine karşı bir bilgi edinmediğinde bir zaman sonra bu onu dünyada uçurumlara sürükleyen bir hal aldırıyor.
Maalesef.
Ve sonra neler çıkıyor ortaya? Niye durmadan gençler intihar ediyor? Demek ki bir şeyler seni artık doyurmuyor. Ya da daha hiç bu zamana kadar hiç doyurmamıştı. Artık son radde sen intiharı düşünüyorsun. Bir ChatGPT'ye sorduk Sevgi.
Hı hı.
Acaba intihar oranı en yüksek ülkeler nereler? En yaygın dini inançları da neler diye sorduğumuzda karşımıza böyle bir liste çıktı. Bu liste o kadar kabarık ki. Sadece Japonya'dan örnek vereyim. Bak altıncı sıraya gelmiş ama oradaki olayı bir araştırmada direkt gelmiştik arkadaşlarla. Japonya'da Sevgi intihar ormanı diye bir orman var.
Evet.
Yani ülke bunu kabullenmiş, insanlar bunu kabullenmiş. Artık bu normal bir şekilde kabul edilmiş. Ve bu orman için arama ekipleri, polis ekipleri vesaire görevlendirilmiş. Çünkü biliyorlar ki gün be gün orada intiharlar var ama çok büyük bir orman, nerede ceset bulacağımızı bilmiyoruz. Arama ekipleri her gün oraları incelesin. Ve araştırdığımda bak çok şaşıracağız belki ama yedi yaşından tut belki yetmiş doksan yaşına kadar çok küçüklerden başlayan intihar durumları var. Ya anlayamadım, yedi yaşındaki çocuk nasıl intihar edebilir? Bunu nasıl düşünebilir? Onun dünyasında bu nasıl olabilir? E din yok, kaynak yok, bir dayanağı yok. Anne baba belki inançsız ve çok kötü bir şekilde büyütüyor çocuğu. Büyük büyük ızdıraplar çekiyor ama hiçbir tesellisi yok. Ailenin de yok çünkü. Bir zaman sonra demek ki dünyadan inanılmaz büyük bir kaosun içinde büyümenin verdiği bir azap oluyor. Bir de ne var? Normal karşılandığı için tamam o zaman ya gideyim de hayatıma son vereyim oluyor.
Evet, bir de intihar zaten çok yaygın yani maalesef.
Evet.
Ama bir bakıyoruz çok fazla işte kendini uyuşturmak için alkol, uyuşturucu gibi bağımlılıklar da söz konusu. Mesela ben birkaç tane örnek vermek istiyorum. Çünkü beni gerçekten etkileyen bir şey. Mesela Whitney Houston'ı tanıyorsundur. Böyle şarkıları çok meşhur, ünlü, işte bir sürü Emmy, Grammy ödülleri falan almış.
Ünlü.
Çok, çok prestijli ödüller bunlar. Onların dünyası için harika yani. Kadının başarı anlamında, işte para anlamında hiçbir sorunu yok. Ama bu kadın bir otel odasında ölü bir şekilde bulunuyor. İntihar etmiyor belki ama fazla yasaklı madde kullanımında kadın ölüyor. Elvis Presley'e bakıyoruz. İşte onun hayatında da aynı bir senaryo söz konusu. Çok genç bir yaşta yine fazla uyuşturucu kullanımından adam ölüyor. Neden? Çünkü mutlu değiller ve mutluluğu başka şeylerde almaya çalışıyorlar ve tatmin olmuyorlar.
Evet.
Beni en çok şaşırtanlardan bir tanesi de Nirvana grubu vardı. Kurt Cobain, belki bilirsiniz. Adam çok yakışıklı, çok zengin, işte elde edebileceği her şey elinin altında ama adam kendini av tüfeğiyle vuruyor ve ölmeden önce şöyle bir not bırakıyor. Mutlu değilim. Yani bir eksiklik var. Bu insanlar neden mutlu değil ya? Hayatlarındaki eksiklik ne? Nereye ulaşamıyorlar? Ya aslında bize hal dilleriyle şunu söylüyorlar Elif. En yükseğe çıktım, en zirveye çıktım ama mutlu değilim. Burada para var, burada şöhret var, burada nam var, burada her şey var ama ben mutlu değilim ya. Ya imandan gelen bir teselli olmayınca hayatta yaşadıkları en ufak şeyler bile böyle birike, birike, birike dağ oluyor. Ve sen mutluluğu başka şeylerde aramaya başlıyorsun. Hep bir üste çıkıyorsun, hep bir üste çıkıyorsun. Cennet tesellisi yok, işte cehennem korkusu yok. Hayatında böyle hiçbir şey yok. O yüzden baktığında gerçekten imandan gelen teselli olmayınca her türlü başarının, paranın sahibi bile olsan hiçbir işe yaramıyor maalesef.
Değil mi?
Zübeyir abinin Risale-i Nur'da verdiği çok güzel bir örnek var bu konferansın devamında. İnşallah hepimizde de hayatında böyle büyük bir yer eder diye ümit ediyorum.
İnşallah.
Diyor ki, evet, temelleri yıpratılmış bir binanın odalarını tamir ve tezyine çalışmak, o binanın yıkılmaması için ne derece bir fayda temin edebilir? Köklerinin çürütülmesine çabalanan bir ağacın kurumaması için dal ve yapraklarını ilaçlayarak tedbir almaya çalışmak o ağacın hayatına bir fayda verebilir mi? Bu örneği açalım ve herkes hayatında bunu oturttursun. Dersi kendine almaya çalışsın. Şu an bulunduğumuz binayı düşünelim Sevgi. Bu binanın temeli çürük, temeli yıpranmış. Ufacık bir deprem sarsıntısında bina yıkılmaya mahkum halde, o kadar berbat bir durumda. Bunu hayal etmeye çalışalım. Sonra biz kalkıp diyoruz ki senle, kızlarla, arkadaşlarla hep beraber oturup diyoruz ki bir dakika ya, ikinci kattaki mutfak dolapları çok eskidi arkadaşlar. Onu bir yenilesek mi? Acaba banyonun fayanslarını değiştirsek mi? Acaba odanın parkelerini bir yenilesek mi diyoruz? Bu mantıklı mı? Temellerinin çürüdüğünü bildiğimiz halde üst katları tamir etmek mantıklı mı?
Değil.
Değil, değil mi? Senin orada yapman gereken temele müdahale etmek, temeli güçlendirmek, temeli yenilemek. Artık ne yapacaksan onu yapmak mecburiyetindesin. Bina yıkılmasın, değil mi? Eğer o binada yaşamaya devam etmek istiyorsan, binanın yıkılmamasını istiyorsan odalarla uğraşmayacaksın.
Evet.
Önce temeli güçlendireceksin.
Evet.
Bizim aslında durumumuz tam olarak böyle, biliyor musun?
Evet.
Mesela çok fazla kardeşle karşılaşıyoruz zaten ama birkaç örnek verelim. Mesela bir hafızlık durumu. Ya müthiş bir şey değil mi hafız olmak? Çünkü sen hafız olduğunda cennetini genişletiyorsun. Çok güzel bir amel. Ya da fıkhi derinleşmek. Bunlar çok güzel ameller, harika ameller. Fakat bunları yaparken eğer imanda büyük bir çürüklük varsa, eğer iman daha yerleşmemişse, eğer iman sende mevcut değilse bu yaptığın şeyler bir fayda vermiyor kardeşim. Çok fazla örnek görmüyor muyuz Sevgi böyle? Ben hem mesajlarda görüyorum hem Uhre'ye gelen arkadaşlarla konuştuğumuzda fark ediyorum.
Ha, ben çok fazla hafız ateistle tanıştım.
Ben de ve en son yakın zamanda e, bir ders yaptık işte böyle Uhre'de. Dersten sonra konuşurken ya bu ders o kadar imani anlamda beni doyurdu ki biliyor musun? Çünkü bir arkadaşın cümleleri bunlar. Yıllarca medreselerde büyüdüm ve hafız oldum. Bir süre hafızım, hocalık makamındayım ve bir sürü çocuğa ders veriyorum. Beni hayal et dedi. Neler yaşıyorum yani. Ama bunları yaparken biliyor musun ben namaz kılmıyordum dedi. Çünkü namazı kılacak iradem, namazı kılacak gücüm, namazı kılma isteğine dair hiçbir şey yoktu benim kalbimde. İmanımda böyle bir şey hissetmiyordum dedi. Bunun sebebi sadece şu mu yani? İşte annesi ona söylememiş, azıcık araştırmamış. Yo, aslında bir sürü ilim öğrenmiş değil mi? Kendini geliştirmiş, hafız olmuş ve medreselerde eğitim görmüş, bir sürü ilim almış. Ama temele eğer müdahale etmezsek diğer meseleler bizi büsbütün kurtarmıyor. Bunun farkına varmamız lazım.
Evet.
Bir de şöyle bir şey oluyor ya. Evet ben namaz kılmıyorum ama kılarım ileride. Zaten bizim ailemiz çok dindar bir aile. E sen neye güveniyorsun şu an? Kime güveniyorsun? Başkasının imanına mı güveniyorsun? Ki onun imanını bile sen bilemezsin. Değil mi? Kendisi de bilemez.
Evet.
Sen niye başkalarının imanına, başkalarının yaptığı ibadetlere bel bağlıyorsun? Senin kendini kurtarman lazım. Şunu idrak etmemiz lazım. Şu an sendeki eksiklik ne? Sen namaz kılıyorsun ama kılmak istemiyorsun ve niye kıldığını mı sorguluyorsun? Bunu otur araştır kardeşim. Sen tesettüre girmek istiyorsun ama bir türlü giremiyor musun? Kendinde bir orada hissiyat, o heyecanı bulamıyor musun? Bunu bir araştır. De ki acaba neden ben bunu yaşıyorum? Bunları araştırdığımızda çözülmeyeceğini asla düşünmüyorum biliyor musun?
Kesinlikle öyle.
Temele müdahale bu noktada gerçekten şart.
Bir de yani şöyle Dedin ya hani temelde sıkıntı var ama biz başka şeylerle uğraşıyoruz diye. Yani böyle bir kanser hastasını düşün. Ölüyorsun yani. Bir şey yapman lazım. Bir tedavi, bir şey uygulaman lazım.
Evet.
Ellerine krem sürüyor böyle. Yavaş yavaş ya diyor işte güzel de kokuyor falan. Yani kendini oyalıyor aslında. Bir dakika ya, böyle çözülmeyecek. Hastalık çok ciddi ve onun temelde çözülmesi gerekiyor. Tedavi alman lazım. Onu düzeltmen lazım. Krem sürmek bir şey değiştirmeyecek yani. Zahiri bir güzellik verecek ama batındaki o kötülük, çirkinlik kalacak, devam edecek. Şimdi imanın öneminden bahsettik. Risale-i Nur'da bir yerde de imandan bahsederken diyor ki demek iman bir manevi tuba-i cennet çekirdeğini taşıyor. Küfür ise manevi bir zakkumu cehennem tohumunu saklıyor. Yani aslında bize şunu söylüyor. İman ettiğin zaman sen dünyada manevi bir cenneti yaşıyorsun. İman etmediğin zaman ise küfür karanlığında kaldığındaysa dünyada manevi bir cehennemi yaşıyorsun. Yani böyle düşünüyorum biraz. Bu hayata böyle karanlık bir gözlükle bakmak demek. Ama eğer hayata tahkiki iman gözlüğüyle baksak bambaşka bir şey yaşıyorsun. Şimdi bizim bir gözlüğümüz var. Her şeyin güzel tarafını gösteren, bardağın hep dolu tarafını, huzuru gösteren, huzur veren bir gözlüğümüz var. Ne bu? İmanı tahkiki gözlüğü. Aslında ne oluyor biliyor musun? Seni zindana bile atsalar sen bahtiyar oluyorsun okuduğumuz yerdeki gibi. Bu gözlükten mahrum olan da saraylarda da olsa yine huzursuz oluyor, yine mutsuz oluyor. Çünkü bizim bu gözlüğü takmamız lazım. Kalben, ruhen, fikren sıkıntısız yaşayabilmemiz için bizim bunu yapmamız lazım. Tahkiki iman gözlüğü çok önemli. Bir dalgalı bir deniz düşünelim Elif. Şimdi iman o kadar kıymetli bir şey ki sen onu içinde barındırdığında emniyeti, selameti hissediyorsun ama içine barındırmadığında her zaman acaba şu an bir tehlike yaşar mıyım? Acaba şu an bana bir saldırı düzenlenir mi? Acaba şu an benim işte güvenliğim sağlanıyor mu diye her zaman bir kaygıyla, bir endişeyle yaşarsın. Zaman zaman böyle kaygı bozuklukları yaşadığımız zamanlar olmuştur. Hepimizin olmuştur. Ne kadar aslında böyle boğucu bir şey değil mi? Gerçekten insanın ruhunu emen bir şey. E, o yüzden imansızlık demek veya tahkiki bir imana sahip olmamak demek senin hayatın boyunca böyle yaşaman, hep tedirgin olman, gelebilecek her türlü belalardan, musibetlerden korkman, hep diken üstünde yaşaman demek. Korkunç bir hayat ya gerçekten. Yani bir şöyle düşün. Bizim dalgalı bir denizimiz var. Orada seyahat ediyoruz. Böyle işte sistem çok güzel gemide ama bunu bir grup insan biliyor, bir grup insan bilmiyor. Yani oranın güvenli bir yer olduğunu bilenlerle oranın güvenli bir yer olduğundan emin olmayanlar aynı konforda mı yolculuk yapar?
Asla, evet.
Değil mi? Bir tanesi evet ya ben buranın kaptanına güveniyorum, sorun yok der, yoluna devam eder. Diğeri der ki batar mıyız, çıkar mıyız, başımıza bir iş gelir mi, işte köpek balıkları bizi yer mi? Her, her ihtimali düşünür yani, değil mi? Neden? Çünkü buna inanmıyor ve bilmiyor ve tanımıyor. Aslında iman da kalbe girdiğinde ne oluyor? Sana dünyanın en en önemli şeyini veriyor. Emniyeti veriyor, selameti veriyor. Zaten devamında diyor ki demek selamet ve emniyet yalnız İslamiyet'te ve imandadır.
Ya bir de şöyle bir durum var. Biz ne kadar e, işte atıyorum, aa öğrendim, aa hayatımı işte ben namazımı çok güzel kılıyorum, tesettürümü çok güzel işte atıyorum yerine getiriyorum ya da tüm ibadetlerimi hakkıyla yapıyorum şuurunda olursak olalım. Bu hayat inişli çıkışlı sevgi. Bazen oluyor bak.
Bir haftan çok güzel geçiyor. Bir hafta sonra inanılmaz bir kabza giriyorsun. Diyorsun ki ya neden bunlar benim başıma geliyor? Bir isyan damarı çıkıyor değil mi?
Evet.
Ya hep ben mi uğraşacağım bunlarla? Niye bir şeyler düzelmiyor? Niye dünya böyle ilerliyor? İsyan damarı sende böyle büyüyor, büyüyor, büyüyor. Bu hallerin hepsinin selametle geçmesi için imana mecbursun. İman edip o imanı güzel hale getirmeye mecbursun. Çünkü bunlar olmazsa hayatın her noktasında bak güzellik dahi gelse o güzellik gittiğinde isyan edebilirsin çünkü. Değil mi? Hayatımızda bir sürü nimet var. Bazen de musibetler geliyor. Sen o musibetlere karşı eğer doğru karşılık vermezsen ne olur? Rahmeti ittiham eden rahmetten mahrum kalır diyor Risale-i Nur'da. Sana Allah merhametiyle, rahmetiyle muamelede bulunuyor ve sen ne yapıyorsun? Ona nasıl karşılık veriyorsun? Ya bunlar niye benim başıma geliyor? Biz bazen yaşamıyor muyuz? Bir imtihan, bir musibet yaşıyoruz. İki sene sonra ay iyi ki bunu yaşamışız diyoruz.
Evet.
Bunu diyebilmen için evvela en başında bir imtihan geldiğinde sabırla karşılaman için önce ne yaşaman lazım? İman edip bir dakika ya benim Rabbim var. Biri sana aldattı mı? Biri sana ihanet mi etti? Şu an Allah görüyor.
Burası bir de Elif mahrumiyetler dünyası. Yani sen mahrumsun.
Değil mi?
Her şeyden mahrumsun. Her şey yarım kalıyor. Yani düşün, birini çok seven, aşık olan birini düşün. Şartlar olmadı, kavuşamadılar. Yarım kaldı. Bir işi çok seviyor, yapmak istiyor ama işte fiziksel bir engeli var, yapamıyor. Yarım kaldı. Evladını çok seviyorsun. Allah senden onu dünyada aldı. Evladına duyduğun sevgi, işte muhabbet yarım kaldı. Burası yarım kalanların aslında dünyası. O yüzden iman demek seni bu dünyada aslında böyle sevinçle, sürurla, teselliyle ahirete arzu etmen demek. Ya bunun tesellisi olmasa bir insan nasıl bu acılara göğüs gerebilecek? Yani annesinin ölümüne bir çocuk nasıl göğüs gerebilir? İmandan gelen teselli olmasa bunu nasıl başarabilir? Burası yarım kalma ülkesi yani. Bunu kabul etmemiz lazım. Dünya böyle bir yer. O yüzden o mahrumiyetlerin arkasındaki, hani diyor ya üstad, diyar aher diye. O ahiretteki diyarı görmek lazım. Dünyayı görmek lazım. Onun tesellisiyle zaten dünyada hayatına devam edebilirsin. Yoksa ne olur? Her zaman acı, her zaman hüzün, her zaman keder. Ölenin arkasından da, yarım kalanın arkasından da, seni bırakıp gidenin arkasından da. Çünkü teselli yok ki. Olsun ya, ahiret var diyebileceğim bir şey yok ki.
Evet. Ya bir de düşünsene bak şu an bir saatlik ders yapacağız, tamam mı? Şu bir saatlik derste bile insan oturduğu yerin böyle bir arkası olsa, bir yaslansam değil mi? Buna bir ihtiyaç Buna bir ihtiyacı oluyor çünkü diyor ki şu an biraz rahat hissetmek istiyorum, biraz mutlu olmak istiyorum.
Ben bayağı diyorum şu an onu. <laughs> Evet.
Sen bir sandalyede bir saat oturduğunda bile onun bir arkalığına ihtiyacın oluyor değil mi? Yaslanma ihtiyacın. Şu koca dünya hayatında, altmış, yetmiş, doksan yıllık hayatında bir noktayı istinadın yani bir dayanağın olmak zorunda. Yani o inişli çıkışlı dalgalı o e, seyahatimizde bizim hep bir dayanağımız olmak mecburiyetinde.
Kesinlikle.
Eğer olmazsa zaten ne oluyor? İsyan damarı çıkıyor, küfür damarı çıkıyor, niye benim başıma geliyorlar başlıyor. Bunun olmaması için o noktaya istinat dediğimiz o iman kısmının bizde var olması lazım.
Evet evet çok, gerçekten çok önemli. Peki bunları neden yapıyoruz, değil mi?
Değil mi?
Her zaman böyle maruz kaldığımız bir soru aslında. Ya niye ya? Size ne? Karışmayın yani. Ya insanlar anlamıyorlar gerçekten. Neden? Ya niye bunu yapıyorsun?
Evet.
Şimdi ben böyle sorular geldiğinde üzülüyorum. Çünkü diyorum ki neden Ebu Eyyub el Ensari doksan küsur yaşında İstanbul'daydı? Neden İstanbul'da vefat etti? Neden dünyanın farklı farklı kıtalarında Sahabelerimizin mezarları var. Niye yani? Bu soruya cevap verebildiğimiz gün onu aslında konuşacağız. Tabii ki sen ben bir sahabe şeyinde değiliz ama ne yapıyoruz? Nispetince, yani elimizden geldiğince nacizane bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Elimizden ne geliyorsa. Bu gerçekten anlaşılabilir bir şey değil. Ya ben şöyle düşünüyorum. Mesela bu örneği çok veririz. Bir doktor düşünelim.
Hı hı.
Doktorun elinde kuvvetli bir ilaç var ve o ilacı kullanabilecek bir hasta var ve hasta ölüm döşeğinde. Doktor o ilacı hastaya verdiğinde ne olur? Hasta iyileşir. Ama vermezse doktorken katil hükmüne düşebilir mi hasta ölürse?
Tabii evet.
Biz elimizde iman hakikatleri var. Yani ben diyorum ki ben iman hakikatlerini yaşadığımda, hayatıma aldığımda mutluyum abi, huzurluyum. Her şey yolunda. Evet problemler çıkıyor, evet üzülüyoruz, evet kayıplar yaşıyoruz. Evet gerçekten çok can sıkıcı haller bütün insanlar yaşıyor. Ama görüyorum ki imandan gelen teselliyle yaşamaya devam edebiliyorum. Neden bütün insanların hayatında bu teselli olmasın?
Evet.
Niye herkes bir dayanak noktası olarak bunu tutmasın ve ben neden buna vesile olmayayım ki? Bununla ilgili de bir sürü müjde var değil mi? Vesile olmakla ilgili.
Evet.
O yüzden gerçekten bu tarz sorular soranlara söyleyecek daha çok şeyim var ama ben bir de üstadın söylediğiyle cevap vermek istiyorum. Üstad diyor ki bana sen şuna buna niçin sataştın diyorlar. Farkında değilim. Karşımda müthiş bir yangın var. Alevleri göklere yükseliyor. İçinde evladım yanıyor, imanım tutuşmuş yanıyor. İkimiz de anneyiz değil mi? Evladının kılına zarar gelse canın yanar. Üstad aynı hissiyatla bakıyor. Evladım yanıyor, imanım tutuşmuş yanıyor. O yangını söndürmeye, imanımı kurtarmaya koşuyorum. Yolda birisi beni kösteklemek istemiş de ayağım ona çarpmış. Ne önemi var? O müthiş yangın karşısında bu küçük hadise bir kıymet ifade eder mi? Dar düşünceler, dar görüşler. Yani şunu söylüyoruz aslında. Ya çok önemli işler var. Birisi diyor ki ya siz ne iş yapıyorsunuz ya? Neden orada takılıyorsunuz?
Ne gerek var?
Kızlar bir araya gelmişsiniz. İşte ne yapıyorsunuz? Ne gerek var? Vaktinizi işte boşu boşuna sarf ediyorsunuz falan. O ne biliyor musun? Üstad diyor ki o bir sinek vızıltısı. <laughs> Yani ayağımın takıldığı bir taş. Çünkü büyük bir yangın var ve benim oraya su yetiştirmem lazım. Benim oraya koşmam lazım. Oraya yardımda bulunmam lazım. Konuşanlar her zaman olacak. Engel olmak isteyenler her zaman olacak. Biz bunları yaşayacağız, yaşıyoruz da, görüyoruz da.
Bir de ben böyle bir şey oluyorum ya. Üzülüyorum ve minik bir sinirleniyorum Sevgi.
Evet, fark ettim.
Ya neden biliyor musun? Sen etrafındaki, ailendeki anneni, babanı, sıkıntıları, namaz kılmayan insanları, herkesi görüyorsun. Bunları görüp bir şey yapmaya çalışanlar, ya siz de neden böyle şeyler yapıyorsunuz ya? Niye koşturuyorsunuz? Ne gerek var diyorsun. Arkadaşım sen neden yapmıyorsun? Görmüyor musun ailenin halini? Kendini hiç tartmıyor musun? Arkadaşlarını, şu anki gençliği hiç fark etmiyor musun? Ya bu o kadar acı bir olay ki bence. Bizim hedefimiz ne? Bir kişinin imanına dahi vesile olsak elhamdülillah. Dünyadaki tebliğ vazifemi yerine getirmek için çabalamışım demek olur. Hatta bununla ilgili çok güzel bir rivayet var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün mescitte e, otururken birileri geliyor ve diyor ki Ya Resulallah, şu an Bir komşumuz vardı ya, Yahudi olan komşumuz. Onun oğlu son nefeslerini veriyor. Efendimiz hemen hızlıca çıkıyor mescitten ve koşa koşa o eve gidiyor. Eve girdiğinde genci yatakta görüyor. Diyor ki yavrucuğum la ilahe illallah de. Yavrucuğum la ilahe illallah de ki ahirette sana şefaatçi olabileyim. Bunu de ki Allah seni cennetine alsın diye orada tekrar tekrar bunu söylüyor. Çocuk böyle gözünü kaldırarak babasına bakıyor. Ne yapacağım dercesine. Babası da diyor ki yavrum Ebu'l Kasım'ın dediğini aynen yap diyor. O da la ilahe illallah diyor ve vefat ediyor sevgi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ağlamaya başlıyor. Gözlerinde çok yoğun yaşlar var ama yüzünde bir tebessüm. Ne diyor? Allah'ım sana hamdolsun. Benim elimle birinin imana kavuşmasına vesile oldun diyor. Aradan bir müddet zaman geçiyor. Sonra mescitte yine otururken birileri geliyor ve diyor ki ya Resulallah, şu an bir komşumuz vardı ya, onun oğlu son nefeslerini veriyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok hızlı bir şekilde alıyor cübbesini, koşmaya başlıyor. O eve yaklaşırken evden tabutun çıktığını görüyor. O kadar perişan ve üzgün bir halde, rivayette söyleyen sahabeler böyle söylüyor. Dizüstü çöküyor ve başını ellerinin arasına alarak yetişemedik elimizden kayıp gitti, yetişemedik elimizden kayıp gitti diye orada ne yapıyor? Veryansın ediyor değil mi? Yani aslında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın biz cennetlik olduğunu biliyoruz. Onun bir peygamberi olduğunu, günah işlemediğini biliyoruz ama oradaki acı ne? Benim insanlara yardım etmem lazım. Çünkü elimde bir panzehir var. İnsanların imana ulaşabilmesi için bilgilere ben şu an sahibim. O halde ona destek olmam lazım. Şu an biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yapmaya çalıştığı şeyi yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki bizim kuvvetimiz bir sahabe kuvveti hükmünde olmayabilir ama ne yapıyoruz? Sahabevari bir şekilde mücadele etmeye çalışıyoruz. Ve bunu hem Türkçe hem İngilizce, değil mi? Elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz. Çok yüksek takipçisi olan kanallarımız var. Ne yapıyoruz? Orada insanların namazına, tesettürüne vesile olmaya çalışıyoruz. Hiçbir şey mi yapamadık sevgi? En azından elimden geleni yaptım diyebileceğim, hesap verebileceğim mücadeleyi vermeye çalışıyorum.
Diyebileceğiz. Evet. Bu kadar imandan bahsettik. Peki biz imanımızı kurtarmadan başkasının imanına koşarsak ne olur? Ateist hafızlar çıkar, işte deist hocalar çıkar falan değil mi? Bunları yaşarız. O yüzden bizim ne yapmamız lazım Elif?
Önce.
Bunu takviye edecek şekilde bir adım atmamız lazım. Peki biz bunu nasıl yapıyoruz? Biz bunu Risale-i Nur'larla yapıyoruz. Çünkü Risale-i Nur bu asrın anlayışına ve tarzına göre yazılmış bir tefsir. İmani ayetlerin tefsiri aslında. O yüzden bakıyorsun kafana bir soru geliyor. Bakıyorsun o Risale-i Nur'da işte bir ayetin tefsirini yaparak cevap verilmiş. Kardeşlerimize de bunu tavsiye ediyoruz. Evet, iman çok önemli. Peki biz bunu nasıl takviye edebiliriz? Evet, bunları Risale-i Nur tefsirlerini okuyarak kazanabilirsiniz. Rabbim inşallah hepimiz için istifadeli etsin. Ee, biri şey demiş, imanımı kaybettim mi acaba diye çok korkuyorum. Geçmişte yaptığım hatalardan dolayı nasıl emin olacağım? Allah bize her zaman açık bir tövbe kapısı bırakmış. Hiçbir zaman yani hiçbir kulunu tamam artık sana tövbe kapısı kapandı diye bir kapıyı kapatmamış değil mi? Ya şu an birinin ben kapısını defalarca çalsam der ki yani artık rahatsız etme beni der yani. Ama Allah o kapıyı her zaman açık bırakmış. O yüzden evet, yanlışlarımız olabilir, hatalarımız, eksikliklerimiz olabilir ama ne yapacağız? Tövbe edip yeni bir sayfa açacağız ve o sayfaya temiz amellerle, güzel amellerle inşallah doldurmaya çalışacağız ve hayatımıza devam edeceğiz. Müslüman uyanık olmalı. Gerçekten ümitsizlik şeytandan. Şeytan bizi her şekilde düşürmeye çalışacak. Nefsimiz her şekilde bizi düşürmeye çalışacak.
Ama biz ne yapacağız? Tövbeyle, inşallah duayla yolumuza devam edeceğiz. Hiç ümitsizliğe gerek yok. Uyanık ol yani. Allah senin için bu kainatı yoktan yaratmış. Hiç hiç ümitsizliğe gerek yok yani. Allah rızası için El Fatiha diyelim.
Evet, hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Bizlere dua edin inşallah. Uhre kızlarının hepsine dua istiyoruz.